Merhaba arkadaşlar. Birinci bölümle beraberiz. Minecraft Hunger Games videosu çekiyoruz. Tabii ki bilgisayardan değil, Android. Bakın böyle bir yer. Splife var, Divals var, Survival Games var, Sky var. Biz Hunger Games, yani Survival Games'e gireceğiz. Girelim. İkinci ada boş. Buradan bakınca size eşya verebiliyor bazen. 30 saniyemiz kalmış. İnşallah yeneriz ve ilk videomuzda deathmatch'e kalıp birinci olabiliriz inşallah. Iron balta müthiş. Abo, Iron baltam kayboldu arkadaşlar. Arkadaşlar, Iron baltam kayboldu. Ne yapacağız şimdi? Iron balta niye kayboldun? Arkadaşlar, kılıç çıkmıyor bize. Aa, vuruyorlar bana. Arkadaşlar, kaçıyoruz şimdi. Çok az bir canım kaldı. İki kalp. İki kalp.
Nasıl oldu Tarık Bey?
Hayır. Bunu kabul edemem. Bu adam bana takmış. Böyle olmamalı. Öldürdü. Hayır. Adamın dibi değilsin. Ya. Arkadaşlar, bu çok kötü oldu. Gelecek videoyla beraber izlenecek.